Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle lezzetli ve güzel, kolay bir katmer yapalım. Ağzımız tatlansın. Hazır yufkayla yapıyoruz. Öncelikle yufkamızı açıyoruz elimize. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı elimize alıyoruz. Parça parça her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Göz kararı 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağımızı döküyoruz üzerine. Göz kararı yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar da şeker ekliyoruz üzerine. Ondan sonra güzelce ikiye katlıyoruz. Kare şeklini alması için dört ucunu katlıyoruz. Onu niçin yapıyoruz? Yufkamız çok ince olup da yırtılmasın diyerekten, çift kat olsun diyerekten. Burayı da birazcık çok az bir şeye köşelere yapışsın diye tereyağı kullanıyorum. Bir çay kaşığına yakın gibi çok az bir şey. Yapıştırma amaçlı kullanıyorum yani. İçine sürdüm zaten. Ondan sonrası biraz zeytinyağı az bir şey ilave ediyorum. Bir kaşık şeker atıyorum yemek kaşığıyla. Ondan sonra 2 yemek kaşığına yakında kaymak koyuyoruz. Bu kaymak ev yapımı kaymak, sütün kaymağı. Hazır kaymak değil, bu arada bildireyim. Kullanabilirsiniz. Yani evdeki olan kaymağınızı da kullanabilirsiniz. Onun için biraz sulu gibi gözüküyor. Hazır kaymak olmadığı için. Ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar da Antep fıstığı kullanıyoruz. Bohça yapıyoruz dört ucunu katlayıp. Ondan sonra tavamızı ocağa alıp çok az bir tatlı kaşığı kadar yağ ilave edip tavamızı pişirmeye başlıyoruz. İki taraflı kızarana kadar.
Piştikten sonra dilediğiniz gibi servise hazırlayabilirsiniz. Afiyet şifa olsun yiyenlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.